Kadınlar, kadınlarımız. Anadolu benim gibi anaların dolu olduğu bir coğrafyadır. Acıların, sancıların, yoklukların yüreğinde demlenip sessiz çığlıkların en derinde izler bıraktığı topraklardır. Köyde kadınlar bütün işlere koştururdu. Erkeklerin yapacağı işleri bile gözlerini kırpmadan yaparlardı. Kadınsın, ağır olur taşıma diyen olmazdı. Yapılan her iş sırtımızdan geçerdi. Buğday yüklü çuvallar, bağdan bahçeden sırtımıza yükleyip getirdiğimiz otlar, dağdan topladığımız odunlar, ekin tarlalarına giderken sırtımızda taşıdığımız çocuklar. Bu kadar işe bu sırt ağrımasın da ne yapsın? Bu coğrafyada acıların koynunda ses çıkartmadan yaşayan, elleri hamur yoğuran, toprak kokan, cefakar, fedakar tüm emekçi kadınlarımızı saygıyla selamlıyorum.